Merhabalar, Diyarbakır'ın fenomen eski AKP'li Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu bugün çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Neden fenomen diyorum? Çünkü göreve atandığı günden bıraktığı güne kadar hep bir rüşvet, hep bir yolsuzluk, hep bir böyle skandalla gündeme geldi AKP'li Beyoğlu. Şimdi Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü rüşvet soruşturması kapsamında geçen yılda gözaltına alınıp adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Ve davanın bugün görülen ikinci duruşmasında tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarılan eski Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu Diyarbakır Adliyesi'ne gelip Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü polislerine teslim oldu. Mahkemeye çıkarılan Beyoğlu yüzüne karar okunduktan sonra da cezaevine gönderildi. Şimdi Bağlar Belediyesi'ne atanan AKP'li Hüseyin Beyoğlu'nun 2020 yılı bütçe ödeneğini ilk 6 ayda bitirdiği ve borç yaptığına dair haberleri reddetmesinin ardından belediye meclisinden 3 kez toplamda 160 milyon TL borçlanma yetkisi aldığına dair de belgeler ortaya çıkmıştı. Mesela bu sıcak aslında gündemlerden bir tanesi ve 160 milyon TL 3 kez borçlandığına dair de belgeye Mezopotamya Haber Ajansı ulaşmıştı. Aynı zamanda yani müteahhitlerden daire başı işte para aldığına yönelik iddialar var. Geçtiğimiz hafta tam 14 belediye personeli ve yine AKP'li Hüseyin Beyoğlu'nun evine operasyon yapılmıştı. Yani çok sayıda döviz ve altına da tedbiren el konulmuştu bu aramalarda bulunan. Şimdi gelinen noktada sadece bununla sınırlı da değil. AKP'li Hüseyin Beyoğlu geçmişte de çok şey yapmış. Bugün Diyarbakır milletvekillerinden Adalet Kaya mecliste Beyoğlu ile ilgili bazı gerçekleri açıkladı. İnanın belki de son 10 yıllık siyasette bu kadar şaşırdığımı ben hatırlamıyorum. Konuşmayı sizlerle paylaşayım çok kısa, daha sonra devam edelim.
Diyarbakır'da depremden etkilenen kentlerden en çok etkilenen ilçelerimizden biri de Bağlar ilçemiz. Şimdi Bağlar ilçemizde pek çok bina hasar gördü. Ben sormak istiyorum. Hüseyin Beyoğlu'nu tanıyor musunuz? Ben AKP'li vekillere soruyorum. Şimdi Diyarbakır'da herhangi bir sokakta, herhangi bir mahallede, herhangi bir yurttaşa Hüseyin Beyoğlu dediğiniz zaman önce size diyorlar Beyoğlu çiye, Naveyi Düzoye.
Şimdi Dizo'ya Kürtçe kelime kullanınca meclis başkan vekili mikrofonu kapat.
80'e yakın oy alan adayımız Zeyyat Ceylan'ın yerine atadığınız kayyum başkan. İkinci aday.
Şimdi bu Hüseyin Beyoğlu'nun ardı arkası kesilmeyen yolsuzluk ve rüşvet iddialarından bahsetmek istiyorum size. Geçtiğimiz hafta Organize Suçlarla Mücadele Şubesi'nin evine baskın düzenlediği ve hakkında tutuklama kararı çıkan Hüseyin Beyoğlu'nun kabarık suç dosyasına bakalım. Hüseyin Bey kurucusu olduğu sürücü kursuna kaçak elektrik bağladığı için 6 ay hapis cezası alıyor. Sonrasında imamlığa başlayıp sahte akıl sağlığı yerinde değil raporu alarak malulen emekli oluyor.
Bakın, sahibi olduğu sürücü kursuna kaçak elektrik bağlıyor AKP'li eski Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu. Sonra imam oluyor. Sonra akli dengem yerinde değil diyerek malumen emekli oluyor.
Soyadını değiştirerek kendine yeni yolsuzluklar için yepyeni bir sayfa açıyor. Belediye başkanlığı döneminde suç kataloğunda yok yok. Gerçekten yok yok. İmarlı arsaların değerinin çok altında satılarak kamunun zarara uğratılması var. 54 milyon lira bedelinde usulsüz araç kiralama var. Yakınlarına mülk edindirme var. Depremde bu kadar çok can kaybetmemizin temel sebeplerinden olan imar yolsuzluğu zaten kayyumların olmazsa olmazı. Bu da yetmiyor. Deprem sonrasında hasar gören mahallelerde kaçak, ruhsat dışı, imar yönetmeliğine aykırı yapılaşmalara göz yumuyor kayyumlar. Bu da onlardan biri. Soruşturmanın detaylarına siz bakarsınız. Bir de depremzedeleri dolandıran 2016 kayyumundan bahsetmek istiyorum. Kayapınar ilçemize atanmıştı. Mustafa Kılıç. Mustafa Kılıç Kayapınar Kaymakamlığından sonra onlarca yolsuzluk dosyasından sonra Adana Yüreğir'de depremzedeleri 50 milyon TL dolandırmış. Ve şu anda mahkemesi görülüyor. Mahkemede yaptığı savunma şu. Ben bir şekilde avukata giden davacı olan kişilerden birinin avukatına şunu söylüyor. İlk celsede tahliye olurum, uçağa biner gider sevgilimle İngiltere'de parayı yerim. Tabii ki yapar bunu. Çünkü biliyor Kayapınar'da yaptığı yanına kaldı. Cezasızlık zırhı var. Bir daha yapar, bir daha aklanır, gider başka bir yere tayin olur. Şimdi imar barışı diyerek çürük binalara ruhsatlar dağıtarak, imara açılması tehlikeli arazilere beton dikerek yurttaşların hayatına kastedenlerin çözüm üretmesini zaten beklemiyoruz da depremzedeleri dolandırmak nedir ya? Bu kişiler bu cesareti elbette cezalandırılmayacaklarını düşündükleri için buluyor. Bakın daha yeni Van Büyükşehir Belediyesi'nde yolsuzluk iddiaları arşa çıkmış. Daha sonra Trabzon'da belediye başkanlığı yapmış, bir AKP belediye başkanlığı yapmış Murat Zorluoğlu Diyarbakır'a vali olarak atandı. Biz bütün kayyumların önce
Şimdi şunu aslında söylemek gerekir. Yani bu söylenenleri ve yapılan işte yolsuzlukları, adrese teslim ihaleleri Açık ve beyan bir şekilde ya da değil. Yani nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. %1'ini CHP'li ya da DEM Partili bir belediye yapmış olsa sizce sonucu ne olur? Sadece o belediyeye kayyum mu atarlar, yoksa o partiye, bağlı olduğu partiye ait ne kadar işte belediye kuruluş varsa onlara da kayyum mu atarlar? Yani sadece o belediyeyle mi sınırlı kalırlar, yoksa diğer belediyelere de mi iktidar çöker? Yani pes doğrusu, biliyor musunuz? Bazen yani nutkum tutuluyor. Nasıl yorumlamam gerektiğini hani bilmiyorum diyorum ya, çok nadir bir şekilde de olsa. İşte o nadir meselelerden bir tanesi de bu açıkçası. Sizin yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan da haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.